Belediyemiz mübarek Ramazan ayıyla ilgili arkadaşlarımızla beraber belediyemizde çalışma yapıyoruz. Ramazan ayında Konaklı'da, merkezde ve Mahmutlar bölgesinde yaklaşık biner kişilik iftar sofrası açacağız arkadaşlar. Ve her gece Alanya Belediyesi olarak üç bin, bu sayıyı bilemem, üç bin üç yüz olur, üç bin beş yüz olur. Bu iftarı vatandaşlarımıza açıyoruz arkadaşlar. İçinizden herhangi biriniz, burada olanlar, olmayıp duyanlar, kendi adına, anasının adına, babasının adına, kimi isterse onun adına bir günlük iftar maliyetini karşıladığında, iftarı ettikten sonra o ve ailesine orada dua edilerek iftarının karşılığı dua olarak kendisine verilecektir. Şehir içinde bulunan, yardım ihtiyacı olan dostlar için de paket değil, yardım kartı vermeyi uygun bulduk. Şehir içinde olan, merkezde X Y Z marketlerine ulaşabilecek vatandaşlar için koli yerine yardım kartı dağıtacağız. Merkeze uzak bölgelerde ise vatandaşlarımıza koli dağıtımı yapacağız. Aynı şekilde kendi adına üç koli, beş koli, on koli, yüz koli dağıtım yapılmasını isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız, Alanyalılar koli bedelini ödediğinde kolinin üzerine, bize aksi bir beyanı yoksa, kolinin üzerine sayın kim bağışladıysa onun ismini ve telefon numarasını yazarak onun ismiyle vatandaşlarımıza biz bunu ulaştıracağız. Ama bazı dostlarımız benim ismimi yazma diyebiliyor. Bu durumda da onun adını yazmadan vatandaşlarımıza ulaştıracağız.